Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Selamlar, saygılar olsun cümleden hepinize. Evet arkadaşlar, bu gece sabaha kadar yol gideceğiz. Malum dün yoldan geldim. Bugün arabayı boşalttım. Tekrar yüke geldim. Yükü yükledim. Geri devam. O yüzden biraz yorgundum, uykusuzdum. Dediğim gibi yine Ilgaz'ın tepeye <laughs> çıktım arkadaşlar. Tüneli geçtim. Kaçtı? Saat 7 idi. Tam 7'de yattım. Akşam 7'de. 11'de kalktım. Kalktım orada biraz acıkmıştım. Öyle çayla pide vardı arabada. Pide, peynir, zeytin, helva, domates, biber. Onları hazırladım. Öyle bir yedim. Üstüne gene bir bardak çay içtim. Oradan çıktım. Şimdi canavar gibi, cincik gibi gidiyorum. Yollar bana mısın demez daha buradan ileri. Biraz canım sıkıldı bugün arkadaşlar. Bugün birisi aradı beni. Benim hakkımda mahallede asılsız asılsız dedikodular çıkarmışlar. Ona canım sıkıldı. Biraz başım ağrıyor sıkıntıdan. Yani insanlar işi gücü bıraktı. Artık bizimle uğraşıyor. Özellikle benimle uğraşıyorlar. 2-2,5 aydır mahallede bir sıkıntı var. Yani 11-12 senedir durduğum mahallede bugüne kadar kimseyi kırmışlığım yoktur ama kimse, şahıs bulamadım daha. Araştırıyoruz. Polise de söyledim. Polis de araştırıyor. Hakkımda böyle asılsız asılsız dedikodular çıkıyor. Ona biraz canım sıkıldı. Yani Allah'a çok şükür şeyden yana değil yani böyle bir soysuzluktan, namussuzluktan yana bir dedikodu değil. De sonuçta işte insanın midesi bulanıyor. Misal arabadan örnek verelim.
Arabayı nasıl almışız? Parayı nereden bulmuşuz? İşte değişik yerlerden, değişik şekillerde para mı geliyor? Böyle bu tür laflar çıkartmışlar. Halbuki biz arabayı borçla aldık. Biz bu arabaya kendi arabamızı verdik. Üstüne 2000 lira borç ederek. Yani 2000 liraya da artı faiz ödeyerek borç aldık biz bu arabayı. Ki bu arabanın yaklaşık 2-2,5 sene ödemesi var. Yani insanlar tuhaflaşmışlar ya. İşi gücü bırakmışlar. İşinde gücünde olan, işini dürüstçe, namusluca, temizce yapan insanların peşine düşmüşler. Ona biraz moralim bozuldu. Diyecek de bir şey bulamıyorum. Hala da kimseyi kırmamaya çalışıyorum. O yüzden de bir şey demiyorum, demeyeceğim de. Eden Allah'ından bulsun. Ben kimseye bir şey demeyeceğim. Allah var yukarıda, Allah görüyor kimin ne olduğunu. Ve nitekim de bunu yapan kişiler, benim tahmin ettiğim kişilerse asıl usulsüzlüğü, asıl sahtekarlığı kendileri yapıyorlar. Sahtekarlık içinde yaptığı işleri de biliyorum. Usulsüz usulsüz yaptıkları işleri de biliyorum. Ama ağzımı bir açarsam yedi sülalesini mahvederim. Mahveder, mahvolur yani. Ben etmem de mahvolur. Eğer ben bir ağzımı açar da bir söylersem sağda solda bunları, hayatları kayar. Ama ben yine de susuyorum. Kötülük olmasın diye. Dediğim gibi Allah'larından bulsunlar. Kafa o kadar dalgın ki 100 ile geçeceğim az daha mobesenin altından. Araba bile 100'e gelmiş yani şuraya aşağı inerken. Yani bütün zevkinizi, neşenizi, huzurunuzu böyle pis pis şeylerle kaçırıyorlar. Şerefsiz yani tövbe.
Yani size karşı saygısızlık olmasın da. Lan nankör insanlar. Ben 5 ay 6 ay çalışmamışım. Bir gün gelip biriniz dediniz mi? Lan sen 5-6 aydır çalışmıyorsun. Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Kimse demedi. İşte oradan da göze battı biliyor musunuz? Ben 5-6 aydır çalışmıyorum da bu araba nasıl geldi kapıya? Ya bu arabayı ben almadım ki. Bu arabayı bana kardeşim aldı. Ki bir ikincisi de parayla da almadı yani. Kendi arabamızı verdik. Üstüne borçlanarak bu arabayı aldık. Araba benim değil ki. Benim kardeşimin arabası. Ben işçi. İnsanda akıl mantık olur. 12 senedir bu insan bu mahallede oturuyor. 12 seneyi bırak, 3-4 sene önce bu mahalleye gelenler 3'er tane 2'şer tane daire aldı. Ben 12 senedir kirada oturuyorum. Bırak daire almayı, eve ekmek götürmeye para bulamıyorum çoğu zaman ya. Bırak ya artık, bırakın yakamı da. Ben zaten 2009 yılından beri mahkemelerle, davalarla uğraşıyorum. Bir düzgün huzur bulamamışım. 2009 yılında bir kaza yaptım. Allah rahmet eylesin. Bir tane yaşlı bir amca öldü, vefat etti. Kendi hatasından dolayı, hem de benim hatam da yoktu yani. Kendi ters yönden geldi, arabanın kafa kafaya vurduk. <clears throat> Orada rahmetli oldu. 2009 yılındaki olan davam benim 2021 yılında pandemi döneminde bitti ya. Ben 2021 yılında 1 yıl 8 ay yatar aldım o ceza yüzünden. Yani 11, 12, 13 senelik dava, 15 senelik davayla uğraşıyorum ben. O da yetmemiş gibi tuttular, 5 ay savcılık ehliyetimi aldı. O kazadan dolayı. Bir rahat bırakın da biz de çalışalım da. Yani biz de işimize gücümüze bakalım. Benim de evim var, benim de çoluğum var, çocuğum var. Ben de ev geçindiriyorum ya. Babam kızıyor bana, sen niye bir şey yapamadın, niye bir şey demedin? Nasıl yapayım ben? Benim iki yakam bir araya gelmiyor ki. Kurtulamıyorum ki. Nasıl yapayım yani? İnsanlar cinnet geçiriyor da böyle geçiriyor işte arkadaşlar. İşte böyle sıkıntılar olduğu zaman da hata üstüne hata yapıyorsun. Bir türlü kendini düzeltemiyorsun. Bir şeyler yapayım derken bu sefer elindeki avucundaki de gidiyor. Daha da çok borçlanıp batıp gidiyorsun.
Yemin ederim usandım ya. Vallahi hayatımdan da usandım. Her şeyden usandım yani. Tam işler yoluna girdi diyorsun. Her şey düzelecek diyorsun. Bir yerden bir cins bir şey çıkıyor. Yani bir değişik bir şey çıkıyor. Daha ne zevkin kalıyor, ne neşen kalıyor, ne huzurun kalıyor. Hiçbir şeyin kalmıyor. Yoruldum arkadaşlar. Yemin ederim yoruldum. Yani ben 4-5 sene önceye kadar kendimi hep böyle çocuk gibi hissediyordum. Öyle de görüyordum. Yani herkes de öyle görüyordu. Ama 4-5 senedir ben yani bittim, tükendim. Ne saçımda bir tane siyah kaldı. Ne vücut, yani ne bedenim kaldı, ne içim kaldı. Hiçbir şeyim kalmadı. Hani diyor ya insan <laughs> ruhsuz bir bedeni diye zorlan diye sürükleyip götürmeye çalışıyorum. Aynen o hesaptayım şu anda. Ruhsuz bir bedeni böyle sürükleyip zorla ayakta tutmaya çalışıyorum. O dereceye geldim yani. Hani insanlar cinnet geçiriyor, intihar ediyor, bilmem ne ediyor, böyle kafayı yiyor ya. Yedirttiriyorlar yani. Hani insanlara bunu bu hale getiriyorlar. Yoruldum, yoruldum. Yoruldum. Ayakta duracak takatım kalmadı yani. Bir hevesle bir şeye başlıyorsun. O hevesini de elinden alıyorlar. O hevesin de gidiyor yani. Ne diyelim? Rabbim herkesin gönlüne göre versin. Kurban olduğum Allah'ım kim kimin hakkında ne ediyorsa, ne düşünüyorsa aynısını, yani bin katını ona versin. Ben kimsenin hakkında hiçbir zaman kötü bir şey düşünmedim. Benim Mahallede bir tane tanıdığım var. Daha önce beraber bir yerde çalıştık. Mesela eşiyle benim eşim konuşmaz. Aralarında bir sıkıntılar var. Aslında birbirlerini severler ama işte milletin yüzünden, arada dedikodu yüzünden birbirleriyle konuşmazlar. Geçen BİM'de gördüm. Biraz sohbet ettik. Bayan yani arkadaşımın eşi bayan. Ben çok severim kendilerini. Yani arkadaşımı, eşini falan. Çünkü beraber yemişliğimiz, içmişliğimiz var. Oturup kalkmışlığımız var. Ki arkadaşımla da daha önce başka bir yerlerde beraber çalıştık. O yüzden ben çok severim kendilerini. Öyle eşiyle BİM'de konuştuk biraz, sohbet ettik. Gördük birbirimizi daha doğrusu. Ev aldım dedi. Ev sahibi dedi kiraya dedi zam yapacak dedi. Bilmem ne dedi. İşte biraz birikimleri var idi. Çünkü kendisi de çalışıyor, eşi de çalışıyor. Bir tane çocukları var. Okuyan, yani masrafı olan. Diğerleri evlendi. İşte masraf yok fazla. Ev aldım dedi. Ev sahibi eve zam yapacak dedi. 10 bin lirayı geçer dedi. Ben de dedi kızdık dedi biz de dedi. Gittik dedi. Bir ev bulduk dedi. Aldık dedi. Yemin ederim o kadar çok sevindim, o kadar çok sevindim ki. Kendim almış olmamdan daha çok sevindim. Vallahi de billahi bak yalan söylüyorsam Allah beni buradan İstanbul'a gitmeye nasip etmesin. O kadar çok sevindim. Çünkü sonuçta benim mahallemde benim eşim dostum bir yerlere gelmiş, bir şeyler yapmaya uğraşmış. Yapsın. Allah 10 kat daha fazlasını versin. Ben kimsenin hakkında hiçbir zaman kötü düşünmedim. Düşünmem de. Ki ben komşum aç olduğunu görmüş olsam ben onun açlığına bile dayanamam. Kendi ekmeğimi veririm, kendi ekmeğimi yediririm. Ve yaptım da bunları. Emin olun gerçekten yaptım. Benim 2 tane çocuğum var. Ellerinizden öper. Ben yeri geldi kendi çocuğuma elim boş gitti. Mahallede bir gariban vardı. Gene bizim tanıdık birimiz, tanıdığımızdı yani. Akrabamız da oluyor. Vallahi de billahi bak ona pazar açlığı verdim. Kendim evime pazar açlığı bırakmadım. İşe gittim. Öyle zamanlar da oldu. Biliyorum yani yaptım. Ha, yaptım diye demiyorum. Ya ben böyle bir insanım. Ben kimsenin kötülüğünü isteyemem. Kimse kötü olmasın. Herkes iyi olsun. Ama bırakın da ben de iyi olayım da. Ben de insanım yani.
Ya ben mahallede durmam bile ya. Mahallede kimseyi doğru dürüst görmem bile ya. La kardeşim bir bırakın beni ya. Ben işime gücüme gidip gelen bir insanım ya. Ben yola gidip geliyorum. Bana bir huzur verin. Benim kafam rahat gidip geleyim ya. Hiçbirinizin daha bu zamana kadar tavuğuna kış dememişim. Kendi durduğum evde 9 tane köpek vardı kapıda. Daha bir gün onlara şu köpekler niye bu kapıda duruyor demedim. Çünkü onlar da sonuçta hayvan. Allah razı olsun onlardan da. Onlar da onları besliyorlar. Yani bunlar evcil hayvan değil arkadaşlar. Bunlar sokak hayvanı. Sokak hayvanlarını topluyorlar, besliyorlar. Ben onlara bile bir kez ağzımı açıp demedim ya benim kapımda bu kadar köpeğin ne işi var demedim. Onu da Allah yaratmış. Onun da sevgiye, şefkate, yemeğe ihtiyacı var. Ha kim kabul eder bunu? Hiç kimse kabul etmez. Ama ben onu bile kabul etmişim ya. La bir bırakın benim yakamı ya. Bir bırakın da ben çalışayım, ben işime gücüme bakayım ya. Benim bir kuruş borcum yoktu. Benim dünya kadar borcum var şu an ya. Gören diyor ki aa, yeni araba aldılar. Yok bunu yaptılar. Yok bunu yaptılar. Ya kimse demiyor ki ya bu adam 12 senedir burada ama kirada oturuyor. Hala kirada oturuyor. Adamın kapısında bir tane eski 96 model Broadway taksisi var. Ev sahibi motorunu bozmuş, patlatmışlar. Benim arabam 2 aydır kapının önünde duruyor. Ben onun motorunu yaptıramıyorum ya. Ya benim param olsa, benim pulum olsa, ben sizin dediğiniz işleri yapıyorsam benim arabam ev sahibinin kapısında, ben başka eve taşınmışım. Öbür ev sahibinin kapısında yatar mı? Ben o arabayı toplayacağım edeceğim diye kartlarımı kullandım. Kartlarımdan para çektim. Sağını solunu yaptırdım. Çürüğünü çarını yaptırdım ki rahat gene bineyim de gezeyim. Çoluğumu çocuğumu gezdireyim diye. E ne oldu? Ben kartlarımı bile ödeyemedim onun yüzünden. Bırak motoru yaptırmayı, kartlarımı bile ödeyemedim. Ama dışarıdan görene ooo Erkan uçtu gitti. Aldı başını gitti. La Erkan nereye gitti? Erkan hala aynı mahallede durduğu evden daha kötü bir eve kiraya çıktı. Erkan nereye gitti?
Ama bir bırakın da gitsin yani bir yerlere ya. Değil mi? Bazı arkadaşlar yorum yapıyorlar. Muhammed çok sinirli. Sen de öyle misin bilmem ne, böyle değişik değişik yorumlar var da. Yani arkadaşlar, elde mi sinirlenmemek? Hadi siz söyleyin. Sinirlenmemek elde mi şimdi? İnsan nasıl sinirlenmez? Ya bu işi üçkağıtçılıkla, dalavereyle, hileyle, hurdayla yapan da var. Onlara kimsenin sözü çıkmıyor. Ya biz bu işte haram lokma yememişiz ya. Haram lokma yememişiz. Biz işimizi gücümüzü yapıyoruz ya. La bırakın da işimizi gücümüzü yapalım ya. Ben 6 sene önceye kadar her piyasada şoförlük yapıyordum. Değişik şirketlerde çalıştım. 6 senedir kardeşimle çalışıyorum. Ben daha kardeşimin bir tane hilesini, hurdasını görmedim. 6 senedir. Görmedim yani. Gördüm desem yalan olur. Bak ben kendim bu arabada çalışıyorum. Hani tuğla nakliyem 18 bin lira veya 20 bin lira veya 22 bin lira tutuyor misal. Veya 17 bin lira, 15 bin lira tutuyor değil mi? Ne, gittiğin nakliye. Ben ona çoğu zaman mesela arabanın nakliyesi 15 lira tutmuşsa 14,5 lira verdim. Avdan 300 lira, 500 lira yeri geldi, ben bu arabadan fazla aldım. Ha o onu biliyor mu? Biliyor. Ama o kendi hesabında işinde bir kuruşuna dokunmaz arabanın, biliyor musun? Yetiştiremiyorum arkadaş, yetişmiyor yani ben. Hani nasıl yetiştireyim? Yetişmiyor işte. Çocuk okutuyorsun. Hasta çocuğum var. Evin kira yetişmiyor. Yetişmeyince işte ben dediğim gibi hani mesela 15'e gidiyorum, 14.700 veriyorum buna. Veya 14.800 veriyorum. 150-200 alıyorum oradan. Niye? Yetiştiremiyorum. Ama o işte 15'e gidiyorsa 15'i götürüp yani hesabını ne yapıyorsa oraya bırakıyor. Ha o biraz da niye öyle? Onun hiçbir şeysi yok. Yani şöyle yok. Hani sigara falan kullanmıyor. Hiçbir masrafı yok. Haberim var. İşte ben de onun parasını oradan çıkartıyorum. Öyle yapıyorum. Bir şeyler atıyorum. Veya eve giderken elim boş gitmeyeyim diye hani alıyorum nakliyeyi. Nakliye cebimdeyken eve giderken 150, 200, 300, 500 işte neyse oradan çoluğa çocuğa bir şeyler alıyorum.
Diyorum ya bak, ben o kimsenin bir kuruşuna dokunmaz. Kimseye de bir kuruşunu yedirmez. Ama ben işte bak ben mesela ben de kendi işimize çalışıyorum ama ben dediğim gibi hani 100 lira 200 lira yeri geliyor alıyorum. Demek istediğim şu. O hayatta hileyle haramla işi olmaz. Benim de olmaz. Hiç ki bizi yani bizim olmaz. Ama bizi rahat bırakın da çalışalım da gidin hileyle haramla hurdayla uğraşanla uğraşın ya. Evet arkadaşlar, ben mazot alacağım. Kusura bakmayın, başınızı ağrıttım. Hepinize saygılar, selamlar gönderiyorum. Hayırlı geceleriniz olsun. Hoşça kalın.